Soru işareti yerine gelmesi gereken şekli bulalım. Birinci satıra bakalım. Birinci şekilde bir yıldız var. İkinci şekilde bir yıldız çizilmiş fakat renkli değil. Birinci şekildeki yıldız küçülerek bu yıldızın içine alınmış. Aynı kuralı ikinci satıra uygulayalım. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru işareti yerine seçeneklerden hangisi gelmelidir? Birinci şeklin simetrik görünümü alınmış ve ikinci şekil oluşmuş. İkinci satırdaki şeklin simetrik görüntüsünü oluşturalım. Cevabımız D şıkkıdır. Soru işareti yerine gelmesi gereken şekil hangisidir? Satır ve sütunların kesiştiği yerlerde çizgiler şekillerin içine yerleştirilmiş. Doğru cevap C şıkkıdır. Soru işareti yerine seçeneklerden hangisi gelmelidir? Doğru cevap A şıkkıdır. Eksik olan parça hangisidir? Doğru cevap D şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Birinci satıra bakalım. Birinci karedeki harfler ikinci karede tersten yazılmış. Birinci karede sadece birinci harf büyük harf olarak yazılmış. İkinci karede ise sadece ortadaki harf büyük harf olarak yazılmış. Aynı kuralı üçüncü satıra uygulayalım. Doğru cevap B şıkkıdır.
Akşam kelimesinin şifresi hangisidir? Harfler şekillerle şifrelenmiş. Cevabımız A şıkkıdır. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. İyi dersler.